Özel kuvvet, İsrail özel kuvvetleri eğitim alanı olarak orayı kullanmaya başladılar. Bu arada nereden çıktıysa Hindistan fırkateynleri geldi buraya. Şimdi bir plan dahiline giderken bunları böyle kulak ardısı etmemek lazım. Böyle iyi okumak lazım. Uyan Türkiye diyorum. Uyan Türkiye'm diyorum. Şimdi burada çok ciddi bir şekilde Kıbrıs'ta bir şeyler olmaya hazırlanıyor. Huzursuzluk çıkartmaları. Hani başka şeyler söyleyeceğim ama söylemiyorum. Oyun böyle pasif o ne der bu ne der demez. Olmaz. Bak bunların hiçbir tanesi o ne der bu ne der demiyor. Ama rahat olsunlar. Onlar kapatıyorsa biz açıyoruz.
G Z T Haber Merkezi'nden herkese merhabalar. Amiral Cihat Yaycı ile yeniden haritanın başında birlikteyiz. Amiralim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün yine seyircilerimiz de, YouTube'dan bizi izleyen seyircilerimiz de burada. Sizler de hoş geldiniz. Yunanistan haritası yine karşımızda ve İsrail'in olduğu iki ülkenin de gözüktüğü bir haritayla başlayacağız. Son dönemlerde aslında çok sık bu iki ülkeyi konuşuyoruz haritada ama Yunanistan'daki İsrail varlığını bugün biraz daha açmak daha sağlıklı olacaktır. Çünkü İsrail'in askeri anlamda Yunanistan'daki varlığı artıyor. Bu Türkiye'yi ne derece etkiler, ne derece etkilemelidir? Buradan başlayabiliriz ama.
Yunanistan'ın genel politikası şu. Türkiye'nin dostu benim düşmanımdır. Türkiye'nin hasmı benim dostumdur. Son dönemde biliyorsunuz öncelerinde İsrail ile Yunanistan'ın arası böylesine iyi değildi. Ve Yunanistan kamuoyunda İsrail karşıtı eylemler yapılırdı. Filistin'i destekleyici eylemler yapılırdı. Yunanistan bir Filistin destekçisi olarak gözükürdü. Ama her şey Yunanistan'ın dış politikası Türkiye odaklıdır. Bakın Yunanistan'ın dış politikasının ana merkezinde Türkiye oturur. Türkiye'nin dış politikasının ana merkezinde Yunanistan oturmaz. Ne savunma politikasında ne dış politikasında. Yunanistan otursa otursa çeperinde bir yere oturur Türk dış politikasının ve savunma politikasının. Ama Yunanistan için Türkiye'dir esas. O yüzden Türkiye İsrail'le gerginlik yaşayınca bunlar hemen Filistin'i falan bıraktılar. Hemen İsrail'le içli dışlı oldular. Ve bu arada Güney Kıbrıs Rum yönetiminde bunun içine kattılar.
Bir hat oluştu aslında ülkenin.
Bir hat oluştu. Şimdi bu hat daha da ileriye gidip Hindistan'la birleştirir. O da neden? Bir, burada bütün bu Orta Doğu'daki meselede çok önemli bir şey. I M E C. India, Middle East, Europe Corridor. Hindistan, Orta Doğu, Avrupa Koridoru. Hindistan'la bağlantı hem İsrail'in bu yönüyle, Yunanistan için ise Türkiye'nin dostu Pakistan, Pakistan'ın düşmanı Hindistan. O zaman ben Hindistan'la dost olmalıyım. Hindistan'ı ittifaka almalıyım dedi. Bunun içerisinde bir de Hindistan'ı koydular. Yunanistan İsrail'le bu arada savunma işbirliği anlaşmaları imzaladı. Onunla da kalmadı. Güney Kıbrıs Rum yönetimi de Yine İsrail'le savunma işbirliği anlaşmaları düzenlediği gibi İsrail'e üs verdi. Baf hava üssünde verdi. Deniz üssünün kullanmasına, kullanmasına izin verdi, anlaşma yaptı. Ve Güney Kıbrıs'taki dağlarda, dağlık alan var Güney Kıbrıs'ta, yani yazın bile karın olduğu yerler var orada. Yüksek dağlar var. Özel kuvvet, İsrail özel kuvvetleri eğitim alanı olarak orayı kullanmaya başladılar. Bu arada İsrail Yunanistan'ın Yunanistan'ın hava üslerine yerleşmeye başladı. İHA ve SİHA verdi. İHA ve SİHA üretiminde Yunanistan'a, bizim İHA ve SİHA üretimimiz çok kuvvetli olduğu için Yunanistan da kendisi yapmak istiyor diye teknoloji transferi yaptı. Uçaklarını modernize ediyor. Füzeler veriyor. Tank savar füzeleri dahil olmak üzere. Elektronik harp ve istihbarat cihazları, sistemleri veriyor. Adalara yerleştirtiyor. Hem böylece Türkiye'yi gözetliyor, hem Yunanistan'la birlikte işbirliği yaparak Türkiye'yi Güney Kıbrıs Rum yönetimi çeperinde de, çevresinde de, kuşağında da aslında tam anlamıyla kontrol altında tutmaya çalışıyor. Bu yetmiyor. Şimdi Yunanistan da bunları yapıyor. Askerleri geliyor, pilotları geliyor, beraber eğitim yapıyorlar. Girit'teki hava üssünü kullanıyorlar. Girit'teki hava üssüne geliyor İsrail pilotları, uçakları. Buradan Adalar Denizi'nde ve Akdeniz'de uçuş yapıyor, eğitim yapıyorlar. Birlikte gemileriyle beraber tatbikat yapıyorlar ve burada bu adalara hem keşif, gözetleme, istihbarat sistemleri kuruyorlar, hem füze sistemleri kuruyorlar. Türkiye'nin önünde gayri askeri statüde olmasını gereken adaları resmen askerileştiren ve silahlandıran Amerika Birleşik Devletleri ile şimdi bir de İsrail var. Fransa da var. Şimdi bunlar Güney Kıbrıs Rum yönetiminde de İsrail buraya hava savunma füzeleri verdi. Hava savunma füze sistemleri kurdu. Amerika Birleşik Devletleri ve Fransa'da, Fransa yeni Macron ziyaret edecek Güney Kıbrıs Rum yönetimini, genişletilmiş savunma ve stratejik ortaklık anlaşması imzalayacaklar. Mari'deki deniz üssünü kullanıyor, hava üssünü kullanıyor Fransa, Amerika Birleşik Devletleri kullanıyor. Amerika Birleşik Devletleri, dikkat edin, İsrail buraya silahları yığmaya başladı. Bunun öncesinde Amerika Birleşik Devletleri bin dokuz yüz yetmiş dörtten beri adada hiçbir kesime silah vermeme kararını kaldırarak Güney Kıbrıs Rum yönetimine silah ambargosunu kaldırdı. Güney Kıbrıs Rum yönetimi silah ambargosunu kaldırmakla kalmadı, hibeler yaptı, satışlarının ötesinde bir de Amerikan askerleri eğitim vermeye başladılar. Peki Yunanistan da burada savunma işbirliği anlaşması yapıyor. Şimdi hem burada İsrail, Yunan ve tabi artı A B D, değil mi? Burada İsrail, Yunan, A B D, Fransa ve tabiatıyla İngiltere var ama bunlar savunma işbirliği anlaşması imzalanan bakımdan. Bunlar da buradalar. Bu arada nereden çıktıysa Hindistan fırkateynleri geldi buraya. Bak şimdi.
Nasıl bir güçten bahsediyoruz, deniz gücünden?
Biraz önce Hindistan. Ya iki tane fırkateyn, yani dostlar alışverişte görsün ama bir sembol, sembolik olarak tatbikat yapacaklar. Geçiş eğitimi falan yapacak. Ama geldi. Senin ne işin var burada? Bütün mesele hem bu Hindistan, Orta Doğu, İsrail üzerinden geçen Avrupa koridoru, hem Pakistan'a karşı mesaj, hem de Türkiye'ye karşı herkes, yani dostlar düşmanlar bir cephede yer alıyorlar. Bunlar hepsi burada toplandılar. Şimdi soruyorum şimdi. Hadi bu Yunan'la kendilerince anladık. Güney Kıbrıs Rum yönetimine niye füze yerleştirilir? Niye Güney Kıbrıs Rum yönetimine askeri eğitim verilir? Silah ambargosu kaldırılır? Bu arada biliyorsunuz Güney Kıbrıs Rum yönetimi İsrail'in Filistin'deki soykırımı için ana üs olarak kullanıldı. Bütün malzeme buradan geldi gitti. Bütün malzeme buradan geldi gitti. Ve Baf'taki havaalanı soykırım başlamadan önce İsrail ve Amerika tarafından modernize edildi. Bak, soykırım başlamadan önce, yedi Ekim'den önce. Bütün her şey bir plan dahilinde gidiyor. Şimdi bir plan dahilinde giderken bunları böyle kulak arkası etmemek lazım. Böyle iyi okumak lazım. Şimdi Güney Kıbrıs Rum yönetiminde Fransa yeni bir anlaşma yapıyor. Savunma İşbirliği Anlaşması'nı geliştireceğim diyor Macron ziyaretinde. O anlaşma hazırlanmış o. A B D silah ambargosunu kaldırdı. Burada üsler, üsleri elde etti ve muazzam bir silah eğitim veriyor. Yunanistan bu üçlü arasında Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle beraber düğüm noktası oluşturuyor. İsrail buraya yığılıyor. Daha önceki programlarda da anlattık. İsrail burada Kıbrıs adasını ikinci İsrail olarak görüyor. Harris gazetesi öyle yazdı. Dedi ki ikinci İsrail, İbranice'nin İsrail'den daha sonra en fazla konuşulduğu yer Kıbrıs dedi. Ve bu arada bu arada bu Yunanistan, İsrail ve Güney Kıbrıs Rum Yönetimi İşbirliği arasında terör örgütü P K K'nın elebaşlarından duran kalkanın dananın kuyruğu Kıbrıs'ta kopacak sözünü de hatırlatmak isterim. Şimdi burada kime karşı füze yerleştirilir? Kime karşı savunma işbirliği anlaşması yapılır? Güney Kıbrıs Rum Yönetimi'nin savunma işbirliği anlaşmasına kime karşı ihtiyacı vardır? Türkiye'ye karşı. Şimdi uyan Türkiye diyorum. Uyan Türkiye'm diyorum. Şimdi burada çok ciddi bir şekilde Kıbrıs'ta bir şeyler olmaya hazırlanıyor. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti de burada tabii güçlü bir pozisyonu var. Onu da muhafaza edecektir. Onu da bunların hepsini okuyordur. Yani, yani biz bunları anlatırken bunların zaten devlet içerisindeki tahlilleri son derece detayına kadar yapılıyordur. Ama biz burada kamuoyunu uyandırmak ve kamuoyunu bilinçlendirmek adına yapıyoruz bunu. Ve bununla da birlikte belki de devleti, devleti yönetenlere bilgi desteği sağlamış oluyoruz. Evet, her şeye yetişmek imkansız. Şimdi burada bu savunma işbirliği anlaşmalarıyla yapılan Ama hedefin aslında bütün bu silahlanmanın, Güney Kıbrıs Rum yönetiminin, Yunanistan'ın, İsrail'in hepsinin hedefinin Türkiye olduğunu çok net görüyoruz. Türkiye olduğunu çok net görüyoruz.
Ki bu askeri yığılmanın hepsi Türkiye'yi etki alanına alabilecek düzeyde olan silahlar ve askeri envanterler.
Tabii, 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 tabii. Yani şu yanı başlarımıza şu Amerikan füzelerinin, Amerikan biliyorsunuz burada da D D H'ta da işte Defender tatbikatları yapılıp onun silah, araç ve gereçleri götürülmedi Amerika'ya geri, Yunanistan'a hibe edildi. Yunan Kara Kuvvetleri Komutanı dedi ki o kadar çok malzeme, o kadar çok zırhlı araç, mühimmat verildi ki dedi ki Yunan Kara Kuvvetleri yeni bir bu hibelerle yeni bir döneme girdik dedi. Ve bu hibe edilen silahları getirdiler Türkiye'nin önündeki adalara yerleştirdiler. Şimdi bunların hiçbir tanesini unutmamak lazım. Bu arada buraya da silahlanıyor ve burada da teröristler Kıbrıs'ta kopacak diyorlar. Şimdi burada bir hazırlık var. Ama ya bu yeni mi? Bu, bu zaten hep pis köşeye bu şekilde sıkıştırmaya çalışılan ama bir türlü sıkışmayan bir millet devletiz yani çok şükür. Bunların hepsi aslında savunma sanayindeki ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gücündeki artıştır. Artıştır. Biz bugün savunma sanayinde dünyanın on birincisiyiz. Bunlar taşıma suyuyla değirmen döndürmeye çalışıyorlar. Bizim değirmenin suyu kendi suyumuz. Taşıma su falan değil. Kendi deremizden, kendi ırmağımızdan gelen suyla dönüyor. Ve eğitimliyiz, gemiler yapıyoruz. Muazzam bir şekilde uçağımızı yapıyoruz. Eurofighter'lar da geliyor. Şimdi iki bin otuzda ama ortada bir jeopolitik gerilim olduğu çok net. Türkiye son kırk beş yıldır jeopolitik gerilimlerin ortasında yer alıyor. Bu da yeni bir jeopolitik gerilim diyemeyiz. Bu zaten alışık olduğumuz bir gerilim. Burada denkleme İsrail girdi. Bir de Hindistan girdi. Ama bu da çok böyle bizi rahatsız etmesin. Neden? Büyürsen, güçlenirsen denkleme daha çok girenler olur. Senin karşında seni küçültmeye çalışan, seninle uğraşmaya çalışanın sayısı da artar. Küçük olursan ya zaten yerler ya da seni çok dikkate almazlar. O yüzden büyüyoruz. Büyümenin de sonuçları bunlar. Herkesin de bu bölgede menfaatleri var. O yüzden çok önemli.
Amirim peki kritik nokta dediğimiz noktalar nerelerdir? Hem Ege tarafından bakarsak Yunanistan'daki İsrail yığılmasının yani olası bir kötü senaryoda çatışma ortamları neresi olabilir? Kıbrıs'ta neresi olabilir?
Bir kere Kıbrıs'ta, Kıbrıs'ta adanın her tarafı zaten çok küçük bir yer. Hı hı. Biliyorsunuz dokuz bin üç yüz kilometre kare civarında bir yer burası. Küçücük bir yer. En büyük korkum benim şu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bir huzursuzluk çıkartmaları. Hani başka şeyler söyleyeceğim ama söylemiyorum. Huzursuzluk çıkartmaları ve bu arada Türkiye karşıtlığının içerideki hainler ve dışarıdaki düşmanlarla birlikte alevlendirilmesi. Bu arada, bu arada Amerika Birleşik Devletleri, İsrail'in, Fransa'nın baskıları bize karşı, Güney Kıbrıs Rum yönetimine karşı destekleri burada bir denklemde bir sorun noktası olarak gözükebilir. Bununla birlikte biliyorsunuz fırsattan nasıl istifade ediyorlar? Güney Kıbrıs Rum yönetiminin Lübnan'da iki bin yedide imzaladığı ama bir türlü onaylanmamış anlaşma, her nasılsa Lübnan'da doğru düzgün hükümet bile yokken Bakanlar Kurulu'na bu hengamede onaylattırıldı.
Ne anlama geliyor? Anlaşmayı da açarsak biraz.
Bu anlaşmayı açarsak bu anlaşma, bu anlaşma bir kere Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin iki bin on birdeki ruhsat sahalarını yok sayıyor.
Lübnan'la anlaşması.
Türkiye'nin Türkiye'nin Mavi Vatan haritasındaki şu bölgesini de yok sayıyor. Eziyor. Hem jeopolitik kayıp, hem ekonomik kayıp, hem de prestij kaybına neden oluyor. Bunun parlamentoda onaylanması lazım yürürlüğe girmesi için. Türk Dışişleri Bakanlığı'nın bunun önleyeceğini düşünüyorum. Onaylanmasının önüne geçeceğini düşünüyorum. Yoksa zaten Türkiye Lübnan üzerinde etkiliydi. E etkiliyse bunu önlemesi lazım zaten. Artı daha da büyük bir tehlike var. Hiç imzalanmamış, Suriye ile imzalanmamış anlaşmayı Sevilla Üniversitesi haritasına göre yakında Güney Kıbrıs Rum yönetimi Suriye ile de imzalayacağını söylüyor. Bak şimdi Suriye bizim etkimizdeydi. O zaman Sevilla Üniversitesi haritası bu dönemde nasıl Kıbrıs çevresinde, Türkiye'nin güneyinde hem Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni hem de Türkiye'nin haklarını yok sayacak şekilde Suriye'de bu kadar etkiliyken nasıl Suriye imzalar? Türkiye Yunan-Rum ikilisinin bölgede nasıl etkili diplomasi yürüttüğünün bir göstergesidir. Sonuç alıyorlar. Biz daha henüz Lübnan'la da anlaşma imzalayamadık, Suriye'yle de anlaşma imzalayamadık. Korkarım, korkarım bir anlaşma imzalarlar bizimkiler, şöyle derler. Biz Suriye'yle bir deniz yetki alanı sınırlandırma anlaşması imzaladık. Yan sınır anlaşması. <laughs> Yan sınır. Şu alan değil yani.
Ne fark oluyor diğer anlaşma şartıyla?
<laughs> Bu yan sınır sadece yandaki sınır. Hmm. Yukarısı, şurası, şurada, şurası burada. Halbuki biz deniz yetki alanını Suriye ile karşılıklı kıyımız şu alanda. Şurayı paylaşacağız. Burayı paylaşmaya değil, şurayı paylaşacağız. Burası deniz alanı bizim. Şurası Suriye'nin, burası Türkiye'nin olacak. Bu kadar büyük deniz alanından bahsediyoruz. Yan sınır yaptın. Yan sınır ne ya? Kapının öteki tarafının sınırını belirliyorsun yani. Alan, alan yok. Karşılıklı kıyı. Yani bizim deniz hukuku konusu çok son derece önemlidir. Onun için Topkapı Üniversitesi'nde biz deniz siyaseti ve stratejileri diye bir yüksek lisans bölümü yürütüyoruz. Bunların konuşulması için, bunların görüşülmesi için. Biz Suriye üzerinde etkiliyken ilk başta bu anlaşmayı imzalayacaktık. Ya da Suriye'ye Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımasını isteyecektik. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nın Suriye'yi ziyaret etmesini sağlayacaktık. Oyun böyle kurulur. Oyun böyle pasif, o ne der, bu ne der demez. Olmaz. Bak bunların hiçbir tanesi o ne der, bu ne der demiyor. Burada da kritik nokta Adalar. Bu adalara silah yerleştirilmesi, füze yerleştirilmesi, gözetleme sistemleri yerleştirilmesi, istihbarat sistemleri yerleştirilmesi, bunların hepsi İsrail'le birlikte Türkiye'nin batısının da dinlenmesi, gözetlenmesi, İHA'ların, SİHA'ların buralara konulması Türkiye için İsrail'le birlikte Yunanistan'ın tehdit edilmesi demektir.
Nasıl bir alanı etki altına alır bu adaya yerleştirilen ürünler?
Bu Ankara'ya kadar rahatlıkla alır. Zaten bunun haritası da var. Şu andaki mevcut durumda da alıyor. Buradan da şurayı alır. Bunlar da zaten buradalar. Doğu Akdeniz'i kapatırlar zaten. Birlikte kapatıyorlar yani. Ama rahat olsunlar. Onlar kapatıyorsa biz açıyoruz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Değerlendirdiğiniz için.
Allah Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, Türk milletini ilelebet korusun, kollasın, var etsin. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, polislerimizi ve istihbarat teşkilatımızı muzaffer eylesin. Leventlerimizin, Mehmetçiklerimizin, polislerimizin ayağına da taş değdirmesin.